Talip abimizin oğlu İlhan Söğüt ve Mehmet dayımızın oğlu İlhan Söğüt. İkisinin de İlhan, soy isimleri de Söğüt. Sayın Suat Paldun. Hepsi hafızamızda, hiç kaçmaz. Hiç kaçmaz, kafanız rahat olsun. Ondan sonra başka arkadaşlar. Eyüp abim hoş geldin. Buyur abi. Başka anımsayabildiğim kadarıyla başka. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Daha fazlaydı abi, daha fazlaydı. 20 kişi vardı. Evet. Gelemeyen kim var? Nazım Koçyiğit. Sayın Hacı Osman Paldun. Ercüment Bulut. Suat Paldun. Turan Söğüt burada mı? Burada. İlhan Söğütler. İki tane İlhan burada mı? Engin Kesik. Engin Kesik. Abi unuttuğum varsa hatırlatın oradan lütfen. Sürçülisan ediyorsak affola. Evet, buradan bir bekletmemek adına.
Başkan yeni geliyor.
Geliyor geliyor, Hacı Osman Başkanımız da geliyor. O şiltini de ben kendi ellerimle vermek istiyorum. Müsaade ederseniz 2 saniyenizi alacağım. Alabilir miyim onu? Hacı Osman Bey. Evet. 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 Bir alkışlayabilir miyiz herkes? Burada, burada, burada. Burada, burada. Burada çok emeği var Hacı Osman abi.
Derneğimizin kurucu başkanı Sayın Hacı Osman Paldun. Kuvvetli bir alkış. Büyük emekler olmuştur bu derneğe. Sözü kurucu başkanımız Hacı Osman Paldun'a veriyorum.
Sayın Ofuzlular, biz bir tarlaydık geldik, sizler sürdünüz, bugüne getirdiniz. Ektiniz, şimdi biçiyorsunuz. Benim size tek bir mısralarım var. Her zaman söylüyorum. Dünyayı gezdim, giymedim başıma taç. Ne zengini tok gördüm, ne de fakiri aç. Ya Rabbim, öyle bir fevzi kanaat ver ki, namerde değil, merde de eyleme muhtaç. Şu çeşmenin haline bak. İçecek tası yok. Kırmayın Ofuzlular kimsenin kalbini, yapacak ustası yok.
Şahsınızda bugünkü yönetimi kutluyorum. Emeklerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz Hacı Başkanımıza. Şimdi burada bir unuttuğumuz bir İrfan kardeşimiz var. Bunun bayağı bir desteğini gördük biz. İrfan kardeşimi de buraya davet ediyorum. Başka bizim unuttuğumuz başkanlar. Evet, Erdinç Kesik. Erdinç Kesik. Değerli Kaya abimizin, rahmetli Kaya abimizin oğlu Erdinç Kesik'i de buraya davet ediyoruz. Evet, başka kim var? Hatırlatın beyler.
Harun Çiftçi var.
Harun Çiftçi. Harun Çiftçi. Buraya abi acele bir taraftan. Mustafa Gürgür. Mustafa Gürgür. Mustafa abimiz burada. Ah be Mustafa abim. Abime bir alkış lütfen. Ah be abi, ne kadar ayıp ettiğimizin farkına yeni varıyorum, özür dilerim. Kusura bakma. Çok büyük destekleri var. Hem fikren, hem manen, hem maddi olarak Mustafa abimizin de fikirlerinden feyz alıyoruz. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Sefa Çolak burada mıdır?
Yok yok Sefa.
Yok herhalde bugün burada. Neyse onun hediyesini ben bizzat kendi ellerimle teslim edeceğim. Evet, baştan başkanım buradan başlıyoruz. Suat Baldım. Bir tane numunelik açalım, bir tane. Bir tane numunelik açalım, ayrıcalık yok. Bütün hediyelerimiz aynıdır. Kameraya doğru da bir tutalım, arkadaşlarımız da bir görsün. Erzincan'ımızın biliyorsunuz bakırı meşhurdur. Biz de mecazen anlamlı olsun diye böyle bir hediye düşündük. Teşekkür ediyoruz.
Çam sakızı çoban armağanı, lütfen azımızı çoğa tutun.
Yüreğinize sağlık.
Kamera flaşları çak bol bol.
Bunları boşa vermezler derken tabii ki bunları verecekler, arkamıza geçecekler. Biz de yine vereceğiz.
Tamam. Tamam başka. Evet, topluca bir resim alalım da geçmişe dönük geriye dönük.
Evet, toplu resim dağılmadan.
Bir tane al, iki tane.
Bir de oradan anons et. Dağıta dağıta hediye bitiremiyoruz kardeşim. Bitmiyor. Bir kamyon daha var.
Doğru diyor. Sen de mikrofon sende.
Stat kura satarız getir.
Vekalet ediyorum ya ben.
Erdoğan abimden çok özür diliyoruz. Bizden o da maddi manevi desteğini hiçbir zaman esirgememiştir. Erdoğan abimizi de buraya davet ediyoruz.
Abi bir dakika, bir saniye. Var mı daha? Evet başka? Önder, Önder, Önder. Gel abi.
Buradan Ömerli'ye gidelim birader. Yok orada kal, orada kal. Olmaz böyle, bu olmaz böyle işte.
Ta Erzincan'dan yorulup bizi teşvik eden Erkan Kesik'i buraya davet ediyoruz. Erkan Kesik.
Bize yakın olanlardan geri alın, verelim bir daha.
Tamam, var.
Dağıtın biraz toplayın. Oradan biraz toplayın, oradan biraz
Burada babamdan da büyük özür diliyorum. O da ta Erzincan'dan kalktı geldi. Bizi bağışlasın onu. Unuttuk mu artık ne diyeyim. Onu da kürsüye davet ediyorum.
Niye lan işin var? Abi işim var benim ya.
Gel amca gel.
Erkan. Buraya gel paşa.
Ferdi. Vermeyelim, arkadan geri getir. Senin varsa sana verdik zaten. Suat Kesik, Önder. Suat Kesik.
Erzincan'dan bir misafirimiz daha vardı. Suat Kesik'i de buraya davet ediyorum. Suat Kesik.
Kim kaldı abi? Kalan var mı? Herhalde kalan yok.
Suat Kesik. Duydu mu sesimizi? Suat Kesik.
Fazlı Kılıç'ın aynı şekilde mesajını aldım. Herkese çok selam diyor.
Eyvallah. Üfle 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 üfle.
Evet, Ofuz'u katılmanız gerekmiyor ama buraya gelmeniz en büyük destektir. Lütfen. Başka kim artırdı?
Abi söyler misin bir buçuk?
Kim artırdı senden yukarı?
Bacım var orada. Şengül Çolak 2,5 dedi.
Şengül Çolak'ı alabilir miyiz buraya bacım?
Erkan Bey söyledi abi.
Şengül Çolak.
Osman abi. Erkan Bey söyledi ikinci olarak.
Kaç kardeş?
2 dedi.
Erkan Kesin kulağına üfle kardeşim benim. Hak ediyor. Üfle üfle abi. Gelsin yanına gelsin. Gel Erkancığım benim. Biz gelelim, boş ver, biz gelelim. Evet. Buyur Şengül Hanım.
Araba. Selahattin abi.
Çal. 2,5 milyarlık çal kardeş buraya da.
Selahattin abi.
Evet, artıran. Diyarbakırlı Hasan kardeşimizden 3 milyar. Nerede kendileri? Vur kardeş, 3 milyarlık vur, gider ona. Eyvallah, eyvallah. Mal sahibi, mülk sahibi, nerede bunun ilk sahibi? 4 milyar. Engin Kesik kardeşimize 4 milyarlık vur kardeşim. Yakışır be sana, yakışır be. Vur anasını satayım. Erhan Koçyiğit 5 milyar. Vur kardeşim oraya. Erhan Koçyiğit Mondulas'a gitsin 5 milyarlık. Durmuş Çolak 5,5. Vur kardeş oraya da. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Haydi. 5,5. 5,5. Suat Poldum 5.750. Gülcan Çiçekçilik vur kardeşim oraya da biraz.
Haydi. Şengül Çolak 5800. Vur kardeşim. Erkan Kesik kardeşimiz. 6 milyar. 6 milyar vur kesiklere kardeşim, eyvallah. Sana. Yalçın Çolak 8 milyarlık üfle kardeş kulağına şimdi. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Götür kardeş malı. Aydın Çolak'a ruhuna selamlar kardeş bize, ruhuna Fatiha. Eyvallah. 8 milyar. 8 milyar. Eyvallah. 8'in üstüne çıkan.
Ha? <laughs> Kaç dakika var biliyor musun? 14. dakikada.
8 milyarın üstüne çıkan bir baba yiğit Ofuz'la arıyoruz.
Ya bismillah. Amin, yandık yandık var ya. Kırmızı oldu.
Evet kardeş, ufak ufak çıkarsak çıkar.